Ne isterdiniz? Buyurun. Ne? Ne alacaktınız?
Bakmaya çalışıyorum ya.
Hangi bölüm anne?
Aynı kıyafetler mi var bunda?
Ya bunu almam. Bunu almam. Ya.
Aynı mi o kahverengi?
Bu. Bu.
Bakayım. Heh, şunu mu?
Hı hı.
O güzel bebeğiniz mi olacak? Yoksa doğuracak mısınız?
He he.
Tamam hemen. Evet, hemen şöyle fotoğrafını çekiyorum. Evet. Şu başka ne alacaktınız Zeynep Hanım? Doğuracaktınız ya bir de.
He.
Neye bakıyorsunuz göremiyorum. Şu arkadakilerine mi?
Bu.
Bakayım. Bu. Şu. Ha, tamam güzel. Şimdi bu arada bunlar 0 yaş için değil. Bu sadece. Ve şu arkadaki durun göstereyim. Şu arkadaki bak, şu arkadaki şey ve şu. Şu.
Tamam bu.
Onu alacaksınız. Arkadaki de.
Yok yok ya, ben bunu bırakayım.
Ha. Senin kamera sallandı. Bak yine sallanıyor. Evet, ne alacaksınız?
Hiçbir şey.
O ikisi üçünü değil mi?
Hı hı.
Şu 3 tane aldı arkadaşlar Zeynepcik. 1 2.
Hayır, ben onu bıraktım derim ya.
Ha, bir tane mi?
2.
1. Sonra arkadaki mi?
Hayır. Bu. Bu ve bu.
Bir. Tamam.
Dur ya.
Bak.
Bir de bu.
Tamam, yani 3 tane. Parası 150 lira.
Dur ya. Başka da aldım. Bir de bu.
Tamam o zaman 160. Ama o erkek.
Olsun.
Tamam 160.
Zaten ikisi de doğacak.
160 lira.
En çoğa yükleyeceğim. Çünkü ikisi de doğacak. O yüzden bir de erkeklere bakacağım.
100 bak 160 lira. Bu parayı ödeyemezsiniz vallahi söyleyeyim.
Al.
Burada 170 var ama.
Al.
Ya 170 çok şey yaptınız ama.
Neyse ben şunları alacağım.
Ben 160 dedim neyse yahu.
Ben bunu da alıyorum.
Bu.
Aldım. Al. Zengin yaptım seni.
Tamam bay bay.
Bende daha çok para var.
Tamam.
Ne kadar artık?
Tamam. Evet arkadaşlar, kanalımızı beğendiyseniz ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani videomuzu beğendiyseniz. Ama beğenmediyseniz abone olun. Bak biz zengin yapın size bir sürü şey yapacağım. Bay bay.